Selamlar, okuduğum dört kitap ile karşınızdayım. Bu kitaplardan Fil, diğer okuduğum kitaplara göre e, daha kalındı. Dolayısıyla diğer üç kitabı daha kolay bir şekilde bitirmiş oldum. Konusuna gelince e, Skaç isminde evsiz ve alkol bağımlısı bir adam mağarada yaşıyor. Bir gün uyandığında karşısında pembe bir fil görüyor. Sonra şaşırıyor. Acaba rüya mı görüyor falan derken bu filin gerçekten de var olduğunu anlıyor. Biraz besliyor falan. Sonra fil hastalanıyor. Onu veterinere götürüyor. Veteriner e, elinden gelen her şeyi yapıyor ve Skaç ve bu fili alıyor. E, kendinin oturmadığı, anneden ve babadan kalan bir eve götürüyor. Olay bu şekilde gelişiyor. Bu pembe fil e, genetiği oynanmış e, ve oluşturulan bir fil. E, anlatılmak istenen, evet, genetiğin oynanmasının bence sakıncaları. E, her şey doğallığıyla güzel olması gereken de o. Tabii ki hem pembe hem de minyatür bir fil. E, kitapta fillerin yaşamı, e, efendim hamilelik süreci, bu süreci nasıl yaşadıklarından da bahsediyor. Aslında e, bayağı bir e, bilgi de almış oluyorsunuz ve sonunu da merak ediyorsunuz. Diğer kitap ne? <laughs> Kimsenin bundan bahsettiği yok. Ee, bir kadın e, sosyal medyada bir portalda e, köpeklerin de ikizi var mı cümlesiyle ünleniyor. E, ve yine bir portalda şey yapıyor, e, seyahatlerinden bahsediyor, e, düşüncelerinden bahsediyor, e, insanların davranışlarından çıkarımlarda bulunuyor. Bu kitabın ilk bölümü. E, ikinci bölümünde ise e, yaşanılan bir rahatsızlık ele alınıyor. Bir hastalıktan bahsedilmiş oluyor. Kimsenin bundan bahsettiği yok. Üçüncü okuduğum kitap çok duygusaldı. Yani insanı var ya biraz e, içini titretiyor. Söğüt ne söylüyor? Burada bir büyük anne var. İşitme engelli torunu. Onunla e, iletişim kurmakta güçlük çekiyor. O, okullara gidiyor, işte e, işitme cihazı e, taktırıyor. E, yapması gereken her şeyi yapmaya çalışıyor. Ve bir de e, ağaçlarla beraber yaşadığı ortamda bir bataklık var, kurumuş bir yer, e, çok farklı ağaçlar var. Ağaçlar hakkında torununa bilgi veriyor. E, kuruyan ağaçların aslında ölmediğini ve e, çok farklı anlamda diğer e, canlılara fayda sağladığından bahsediyor. E, ve bu büyük anne de iki kızını kaybetmiş durumda. Ee, dediğim gibi yani o şeyi alabiliyorsunuz. E, duygusallığı ve hüznü de hissedebiliyorsunuz. Ee, hele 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 sonu daha bir hüzünlü. Şu paragrafı okuyayım size. Diyor ki, Söğütler işaret ediyor, salınıyor ve aşka dair şarkılar söylüyor. Ama ağaçları duymak için kulağa gerek yok, sadece dinlemek yeter. Söğütler, Söğüt ne söylüyor? Diğer kitap Dolaptan Temaşa, Ahmet Mithat Efendi. Ee, kitabı okuduğunuz zaman bir zaman tünelinden geçiyorsunuz. Eski İstanbul. Ee, burada helva sohbetlerinden bahsediliyor ve e, yaşanılan olaylar aslında. Ee, yine Behram Ağa, evet Behram Ağa olarak geçiyor. Bu helva sohbetlerine gitmek için yola çıkıyor. Ancak arkadaşları tarafından kandırılıyor ve e, gitmemesi <laughs> gereken bir yere gidiyor. Bir bayanla tanışıyor. Ne Dilber Leyla isminde. Ondan sonra başına ummadık şeyler geliyor. Ee, ve maalesef bir dolaba saklanmak zorunda kalıyor ve ben burada bitiriyorum. Dolaptan <laughs> Temaşa. Ee, üstelik yine kitapta bir cinayet, cinayet değil cinayetler söz konusu. Ee, Behram Ağa'nın yaşadığı panik söz konusu. Yani kitapta her şey var diyebilirim. Dört kitabı bitirdim. Ee, daha ne olsun ama ince olmaları da tabii ki e, insanı daha bir rahatlatıyor. Yani kalın kitaplar fazlaca yoruyor ama e, kitap ince kitaplarda hele hele bir de duygu yoğunluğu varsa, e, anlatmak istediğinizi size kısa ve öz cümlelerle bildiriyorsa daha net alıyorsunuz. Ee, güzel yani bitirdim diyorsunuz. Bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.